İsmailağa'ya bağlı Hiranur Vakfı'nda H K G adlı genç kadının altı yaşındayken kendisinden yirmi üç yaş büyük bir müritle evlendirildiği ve tecavüze uğradığı ortaya çıkınca göğsünü tarikat ve cemaatlere siper etmiş kim varsa ağız birliği yaparak şöyle dedi. Bu bir Fadime Şahin, Ali Kalkancı operasyonu. yirmi sekiz Şubat'ın kumpası. Kurgu. Yaşı yetmeyenler hatırlamaz, tam yirmi beş yıl önce Aczimendilerin lideri Müslüm Gündüz Kadıköy'deki bir evde Fadime Şahin adlı genç kadınla basıldı. Ev Yeni Akit gazetesinin yazarı Hüseyin Üzmez'e aitti. Üzmez, yıllar sonra on dört yaşındaki bir kız çocuğunu istismardan ceza alacak ve cezaevinde ölecekti. Her neyse. Fadime Şahin, Gündüz'den önce Cinci Ali Hoca diye bilinen Ali Kalkancı'nın imam nikahlı eşi olduğunu söyledi. Kalkancı tutuklanırken, o tarihte iş başında bulunan Refahyol hükümeti büyük yara aldı. İslamcılar bu skandalı Necmettin Erbakan hükümetini yıkmak için Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından kurgulandığını ileri sürdü. Hatta Ergenekon ve yirmi sekiz Şubat iddianamelerinde dahi bu şekilde iddialar yöneltildi. Ancak hiçbir asker bu suçla ilişkilendirilmedi. Tek bir kanıt bulunamadı. Kaldı ki bu skandalın asıl kahramanlarından Müslüm Gündüz halen Aczimendilerin lideri olarak hayatını sürdürüyor ve iktidarı koşulsuz destekliyor. Kalkancı da İsmail Ağa'dan çıktı. Ali Kalkancı ise İsmail Ağa'da yetişmişti. İsmail Ağa Camisi'ne bağlı medresede bin dokuz yüz doksan iki yılından sonra hafızlık eğitimi aldı. Ardından okuyup üflemeye ve cinciliğe meyletti. İsmail Ağa'dan uzaklaştı. Siirt'te bir şeyhten icazet aldı. Çarşambaya dönüp Halit Efendi çıkmazında tekkesini açtı. Peygamber soyundan geldiğini söyledi, şeyhliğini ilan etti. Binlerce müride kavuştu. bin dokuz yüz doksan yedide Feraiz İlim ve Edep Vakfı'nı kurdu. Vakfın kurucuları arasında Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu'nun oğlu Muhammed Zahid Karamollaoğlu vardı. Kalkancı'nın ziyaretçileri arasında, iddialara göre Refah Partisi'nin önde gelenleri yer alıyordu. Cinci Ali Hoca'nın resmi nikahlı eşi, Kültür ve Turizm Bakanı olan Mehmet Ersoy'un kız kardeşi Emire Ersoy'du. Bakmayın siz Ali Kalkancı'nın İslamcılara yönelik bir kumpas gibi gösterilmesine. Kalkancı bugün halen şeriat gettosu olan İsmailağa'da yetişmiş, tarikatı sayesinde zenginleşmiş, siyasi ilişkiler kurmuş bir şeyhti. Sohbet halkasında binlerce Fadime Şahin vardı. Dün Ali Kalkancı, bugün Kadir İstekli. İkisi de tarikat ve cemaatlerin karanlık dünyasının ürünüdür ve İslamcılar, komplo aramaktansa bu çıplak gerçekle yüzleşmelidir. Tekkeden holdinge, şeyhten C E O'ya.
Bugün Menzil, Süleymancılar ve İsmailağa olmak üzere birçok tarikat ve nur cemaatleri AK Parti iktidarıyla birlikte holdingleştiler. Ahiret saadeti için bir lokma bir hırkaya razı gelen dervişler yok artık. Tarikat ve cemaatlerin eğitimden sağlığa, gıdadan ulaştırmaya sayısız ticari işletmesi var. Milyarlarca T L'lik serveti ellerinde tutuyorlar. Yurt dışında örgütlendiler ve kıtalar arası faaliyetlere başladılar. Uluslararası yardım kuruluşları kurdular. Kamu yararına çalışan ünvanı alan tarikat vakıf ve dernekleri vergiden muaf tutuyorlar. Tarikat ve cemaatler holdingleşirken, şeyhler C E O'ya dönüştü. Dün imam ve müezzin maaşıyla geçinen şeyhler şimdi şatafat ve lüks içerisinde yaşıyor, servetlerini, aileleri adına yönetiyor. Oturdukları post, ya oğula oğul yoksa damada bırakılıyor. Böylelikle servet aile içinde kalıyor. Müritler eski mürit değil, müşteri sayılırlar. Şeyhin eteğinden tutup Sırat Köprüsü'nü geçmek için değil, bir ihale almak, iş bulmak ya da bürokraside yükselmek için çembere katılıyorlar. Tarikatlar tekke ve zaviyeler kanunundaki sözde yasağı zırh olarak kullanıyor. Bu kanuna göre zaten var olmadıkları düşünüldüğü için denetlenmiyor, insan kaynakları ve varlıkları araştırılamıyor. Bu bilinmezlik kamusal alanda korkutucu güce kavuşmalarını, AK Parti iktidarına verdikleri destek sayesinde dokunulmaz hale gelmelerini sağladı. Geçmişte asker ve polis baskınlarından ötürü gizlice zikirlerini yapan tarikatlar, şimdi tarikat üyesi generaller ve emniyet müdürleriyle birlikte dergahlarda hu çekiyor. Devletin tarikatları denetlemesi gerekirken, onlar devleti denetliyor. Menzil Sağlık Bakanlığı'nda, İskenderpaşa Yargı'da ve Akademi'de, İsmailağa Diyanet'te, Erenköycüler iş dünyasında söz sahibi oldu. Tarikat ve cemaat bir ekonomi oluşturunca, kendi kayıt dışı ve merdivenaltı sektörünü yarattı. Artık her mahallede bir hoca efendi, her sokak başında bir gavs, her apartmanda bir şeyh var. İktidarın açtığı hoşgörü alanı içerisinde, laik bir demokraside yasa tanımıyor, kendi hukuklarını uyguluyor ve zorla dayatıyorlar. Yüzlerce yıllık fetvaları bu çağda hakim kılmaya çalışıyorlar. Rüyayı bilgi kaynağı ve kanıt sayıyorlar. Kız çocuklarını okula göndermiyor, erken yaşta evlendiriyorlar. Kadınları çalıştırmıyorlar. Kimi erkekler birden çok evlilik yapabiliyor. Dün IŞİD'in Suriye ve Irak'ta, bugün Taliban'ın Afganistan'da kurduğu cehennemi, Türkiye'deki şeriat gettolarında hayata geçiriyorlar. Bu zemin dün Ali Kalkancı üretiyordu, bugün Kadir İstekli'yi doğurdu. Dün Feraiz İlim ve Edep Vakfı Allah ile aldatıyordu, bugün Hiranur Vakfı. Dün Fadime Şahinler yaşı geçkin şeyhin koynuna veriliyordu, bugün altı yaşındaki H K G'lerin hayatı karartılıyor.